Belirti ve bulguları nelerdir? Bu hastalıkta kuluçka süresi beş ile yirmi bir gün arasındadır. Ama ortalama beş ile altıncı günden sonra hafif bir ateş, boğaz ağrısı, kas ağrıları, çok şiddetli kas ağrıları ve boğazda başlayarak çene altında, boyunda kızarmış veya büyümüş lenf ganglionlarıdır. Bu belirtiler beş altı gün sürdükten sonra hastada döküntüler başlar. Döküntü ancak su çiçeğindeki gibi ya da bazı diğer viral hastalıklarda olduğu gibi gövdede değildir. Yüzde ve ellerdedir. Ayaklarda da olabilir. Bunun su çiçeğinden bir diğer farkı da farklı evrelerde döküntünün değil, aynı evrede, hepsi aynı derecede, aynı aşamada olan döküntülerin olmasıdır. Bu döküntüler ve öncesinde benzeri bu hastalığın görüldüğü bölgelere seyahat, o bölgelerden gelen bir herhangi birisiyle yakın temas yahut da hastalıkla ilişkili kişilerle ilgili yerlerde çalışma, laboratuvar çalışanı, sağlık çalışanı gibi öykü varsa mutlaka vakit geçirmeden en yakın sağlık kurumuna başvurulmalıdır.